Merhaba gençler. İnşallah iyisinizdir. Şimdi sizlerle 9. sınıf Hz. Muhammed'in Hayatı dersi 2. dönem 1. yazılı sorularına birlikte bakalım. Videomuzun sonunda Yeşil Hoca'ya üye olmayı unutmayalım. Teşekkür ederim efendim. Hemen başlayalım isterseniz. 1. Hz. Muhammed hangi tarihte nerede doğmuştur? Hangi tarihte nerede doğmuştur? 20 Nisan 571 Mekke'de dünyaya gelmiştir. 20 Nisan, 23 Nisan, 3 gün sonra 23 Nisan bayramı oluyor arkadaşlar. Böyle kodlayabilirsiniz. 20 Nisan 571 Mekke. 2. Peygamberimizin doğduğu döneme yaygın olan kötülüklerden dolayı verilen ad hangisidir? Orta Çağ, Yakın Çağ, Cahiliye dönemi, Asr-ı Saadet. Peygamberimizin doğduğu dönem arkadaşlar Cahiliye dönemi denir. Peygamber olduktan sonraki döneme ise Asr-ı Saadet denir. Peygamber olduktan sonra doğduğu döneme Cahiliye dönemi denir. 3. Hz. Muhammed'in gönderiliş amacı aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. İnsanlara vaaz etmek, güzel ahlakı tamamlamak, Arabistan'da devlet kurmak, ibadet yapmak. Güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim diyor. Ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim diyor arkadaşlar. Diğerleri ikinci sebepler. 4. Hz. Muhammed 20 yaşlarındayken güçsüzlerin ve zayıfların haklarını korumak için kurulan bir topluluğa girmiştir. Bu topluluğun adı nedir? Hılfıl Fudul, Darun Nedve, Darul Erkam, Darüşşifa. Hılfıl Fudul'dur arkadaşlar. Erdemliler Cemiyeti, Erdemliler Birliği diye de geçer. Darun Nedve, İslam'ı yok etmek için toplanan yer kafirlerin. Darul Erkam da Peygamber Efendimizin Erkam bin Erkam'ın evinde insanları, sahabeleri gelen ayetleri açıklıyordu. Kısaca açıklamış oldum. 5. Peygamberimize örnek almak demek nokta nokta. Yukarıdaki ifadeyi en doğru şekilde tamamlayan ifade hangisidir? Peygamberimizi örnek almak demek sadece onun giydiklerini giymektir. Değil. Onun gibi konuşmaktır. Sadece onun kullandığı eşyaları kullanmaktır. Onun getirdiği dini anlayışı benimsemek ve uygulamaktır. Güzel. Peygamberimizi örnek almak demek, onun getirdiği dini anlayışı ve benimsemek ve uygulamaktır. Evet. 6.
Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine şahitlik ederim ki Hz. Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir. Yukarıdaki cümle aşağıdakilerden hangisinin Türkçe anlamıdır? Selamın. Selamun aleyküm. Allah'ın selamı senin üzerine olsun demektir. Kelime-i şehadet arkadaşlar. Kelime-i şehadet, ben şahitlik ederim ki diyor. Bakınız. Besmele, kelime-i tevhid. Öğrenci arkadaşlar genelde kelime-i şehadet ile kelime-i tevhidin anlamını karıştırıyorlar. Kelime-i tevhid kısadır. La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed Resulullah, Muhammed Allah'ın Resulüdür. Kelime-i şehadet ise ben şahitlik ederim ki diye başlar. Şehadet ederim ki, şehadet. Unutmayalım. 7. Hz. Muhammed'in peygamberliğinden önce putları reddedip Allah'ın varlığına inanan kişilere ne denir? Yani peygamberimiz gelmeden önce putları reddeden bir grup vardı arkadaşlar. Bunlar Hanif diniydi. Hazreti İbrahim'in dini arkadaşlar. Zaten kafir inkar eden müşrik putlara tapan demek. 8. Hazreti Peygamber'in aile çevresine yani ev halkına ne denir? Ne denilir arkadaşlar? Ehli beyt denir. Peygamber Efendimizin aile halkına, ev halkına ehli beyt denir. Çok saygı duymak lazım. 9. Hz. Muhammed'e inen ilk surenin adı nedir? Fatiha, Nas, Alak, Bakara. Alak suresi arkadaşlar. Alak suresinin 1-5 ayetleri gelmiştir. Fatiha Kur'an'ın ilk suresidir. Bunu karıştırmayalım. İlk inen sure Alak suresidir. Hz. Muhammed'e inanan ilk insan kimdir? Evet. Hz. Peygamberimize inanan ilk insan arkadaşlar Hazreti Hatice annemizdir. Eve geliyor, ne yapıyor? Anlatıyor. Hatice annemiz diyor ki, evet diyor, sen diyor fakirleri gözetiyorsun, sen doğru sözlüsün, ben senin peygamber olduğuna inanıyorum diyor. İlk la ilahe illallah Muhammed Resulullah diyen Hazreti Hatice annemizdir. Hicretten önce Medinelilerden bir grubun peygamberimizle görüştüğü ve İslam'ı kabul ettikleri yer neresidir? Arkadaşlar hicretten önce bakınız. Arafat, Hira, Akabe, Sevr. Akabe arkadaşlar. Şöyle oluyor biliyorsunuz. Medine'den bir grup insan geliyor. Akabe denen yerde peygamberimizle buluşuyorlar. Peygamberimiz bunlara, Mekke'den geliyor peygamberimiz, İslamiyet'i anlatıyor. Ve bunlar Müslümanlığı kabul ediyorlar. Evet. Akabe denen yerde Peygamber Efendimiz'i peygamberliğini, Müslümanlığı kabul ediyorlar.
12. İslam'ın ilk cuma namazı nerede kılınmıştır? Arkadaşlar nerede? Ranuna Vadisi'nde kılınmıştır. Peygamberimiz yine hicret ederken Mekke'den Medine'ye giderken Medine yakınlarında Ranuna denilen bir yerde ilk cuma namazını kıldırmıştır. İlk mescidi Kuba Mescidi olarak yapmıştır arkadaşlar. Evet, bu değil ha. Yanlış işaretlemiyorum arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Mekkeli müşriklerle yapılan savaşlardan değildir? Bedir birinci savaş, Uhud ikinci savaş, Hendek üçüncü savaş, Taif seferi savaş değildir arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi vahiy meleğidir? Bunu biliyoruz değil mi arkadaşlar? Vahiy meleği Cebrail aleyhisselamdır. Elçi melek. Azrail can alır, Mikail tabiat olayları, İsrafil kıyamet gününde sur üfürecektir. Peygamberimize gelen vahiyleri yazan sahabelere ne denir? Hafızul Kur'an, vahiy katipleri denir. Evet. Müellefe-i kulüp kalbi İslam'a ısındırılmak istenenler demektir. Tabi'in peygamberimize sonra gelenler demektir. Hafızul Kur'an, Kur'an'ı ezberleyen demektir. 16. Muhammedül Emin ne demektir? Güvenilir Muhammed demektir. Muhammed Emin, Muhammedül Emin zaten Emin Muhammed demektir. Aşağıdakilerden hangisi ilk Müslümanlardan değildir? Kadınlardan Hazreti Hatice, erkeklerden Hazreti Ebubekir, çocuklardan Hazreti Ali, Hazreti Ömer daha sonra Müslüman olmuştur. 18. Çalışkan ve verimli olan insan hem toplumuna hem de kendisine faydalı olan insandır. Çalışmayan, tembel olan insanın ne kendisine ne de topluma faydası olur. Peygamberimiz bir hadislerinde yukarıdaki paragraf hangi hadisle tamamlanırsa çalışmanın önemi vurgulanmış olur. Evet, Peygamberimiz bir hadislerinde okuyalım arkadaşlar. İki günü birbirine eşit olan aldanmıştır diyor. Çalışmaktan bahsediyor. Temizlik imandandır diyor. Konuyla alakalı değil. Allah için alçak gönüllülük göstereni Allah yüceltir diyor. Konuyla alakalı değil. Kim bir kavme benzerse o onlardandır diyor. Değil arkadaşlar. Peygamberin bir hadisinde iki günü birbirine eşit olan aldanmıştır diyor. Zaten ne diyor? Çalışkan ve verimli olan insan hem toplumuna hem kendisine faydalı olan insandır diyor. Çalışmakla alakalı arkadaşlar. 19.
İlk insan hakları evrensel beyannamesi niteliğinde olan, bakınız, İnsan hakları evrensel beyannamesi niteliğinde olan Hz. Muhammed'in veda hutbesinde aşağıdaki konulardan hangisi bulunmamaktadır? Hangisi bulunmamaktadır? Bakalım arkadaşlar. Kadın haklarına saygı gösterilmemelidir. Kadın haklarına saygı gösterilmemelidir. Peygamber Efendimiz hayatı boyunca bunu söylemez arkadaşlar. Kadın haklarına saygı gösterilmemelidir. Tam tersine gösterilmelidir diyor. Bu bulunmamaktadır arkadaşlar. Şunlar bulunmaktadır. Okuyalım. İnsanların can, mal, namus ve şerefleri kutsaldır. Var. İnsanlar barış ve kardeşlik üzere yaşamalıdır. Var. Bütün insanlar eşittir. Üstünlük ancak takva iledir. Var arkadaşlar. 20. Peygamberimizin vefatı ile ilgili verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Hangisi doğru arkadaşlar? Vefatı Peygamber Efendimiz 632 yılında Medine'de vefat ediyor. 632 Medine'de vefat ediyor. Ve şu anda kabri Medine'de. Aşağıdaki sorulara doğru ve yanlış diye cevap veriniz. Verelim efendim. Hz. Muhammed 25 yaşında Hz. Hatice ile evlenmiştir. Doğru. Hz. Muhammed'in babası Abdullah, annesi Amine'dir. Doğru. Hz. Muhammed'e ilk vahiy 27 Ramazan 610 tarihinde gelmiştir. Doğru. Hz. Muhammed 622 tarihinde Mekke'den Medine'ye hicret etmiştir. Doğru. 622 arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de 6666 adet sure, 114 ayet vardır. Yanlış arkadaşlar. Tam tersi olacak. 6666 ayet var. 114 sure var. Burada ters yazmış. Dinimize göre kişinin kendisine ve topluma faydalı olmak amacıyla yaptığı her türlü güzel iş davranışa ibadet denir. Doğru. Kur'an ayetleri indirildiği zaman Peygamberimizin inen ayetleri yazdırdığı kişiler ne denir? Vahiy katibi denir. Doğru. Kur'an-ı Kerim'de belirtildiğine göre cinler ve insanlar Allah'a ibadet etmek için yaratılmışlardır. Doğru. Kur'an'ın ifadesiyle Peygamberimiz alemlere rahmet olarak gönderilmiştir. Doğru. Hazreti Ayşe'nin ifadesine göre Peygamberimizin ahlakının kaynağı Kur'an-ı Kerim'dir. Doğru. Soruyorlar. Peygamberin ahlakı nasıldı ey Ayşe diyorlar. Siz diyor Kur'an okumuyor musunuz? Onun ahlakı Kur'an idi. Peygamberimiz yaşayan bir Kur'an idi. Peygamberimiz için bir salavat yazınız. Yazalım.
Allahümme salli ale seyyidine, evet, Muhammedin ve ale ali seyyidine Muhammed. Arkadaşlar aleyhisselam da diyebilirsiniz. Sallallahu aleyhi ve sellem de diyebilirsiniz. Allahümme salli ala seyyidine Muhammed de diyebilirsiniz. Evet, yazılımız burada sona ermiştir. Sizlere bütün derslerinizde hatta hayat boyu başarılar dilerim. Allah'a emanet olun.